Evet başkanım. Ee, hafta sonu gerçekten Karabük'te amatör kümede e, üzücü bir olay yaşandı ve e, hem Eskipazar cephesinde hem de Yortan cephesinde e, taraftarlar arasında ve saha içinde yaşanan olaylar e, kamuoyunda da geniş yankı buldu. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ben Eskipazar Belediye Başkanı olarak konuşmak istedim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yortan bizim kardeş kulübümüz. Yıllardır ben benim de ortalama on on iki yıl futbol oynadım. Yortan'a çok kez gittik. Yortanlar bize geldi. Bizim bugüne kadar hep bir kardeşlik havamız vardı. En son bizim sahamıza geldiklerinde yine ağırladık, yemek yedik, beraberlik başkanımızla, yöneticilerimizle, taraftarlarıyla falan. Aynı şekilde Yortan da bizi aynı şekilde güzellikle karşıladı. Başkanımız olsun, yönetim olsun. Birlikte görüştük, öncesinde çay içtik. Maç sonrasında da yemek yedik. Yani buradaki sıkıntı iki takımın da taraftarlarının ateşli olması, takımlarını fazla desteklemesi. Maalesef üzülerek söylüyorum, istenmeyen olaylar oldu. Yani burada da kabahat, yani şöyle söyleyeyim, ben Eskipazar Belediye Başkanı olarak bu sorumluluğu alıyorum. Çünkü orada kırılan koltuklar, dağıtılan türbün o bize yakışmadı. Burada da biz hatalıyız maalesef. Yani bunun sorumluluğu da ben alıyorum ve belediye başkanı olarak, yani şehrin yöneticisi olarak takımımıza sahip çıkmalıydık. Yani futbolda bunlar var. Amatörde özellikle bir yerden sonra kopuyor. Yani engelleyemiyoruz da. Yılmaz Başkanımı bizzat gördüm. Orada taraftarını sakinleştirmeye çalıştı. Biz uğraştık ama maalesef engelleyemedik. Ben buradan Yortan halkından, Yılmaz Başkanımızdan, Yortan yöneticilerinden, Yortan Spor yöneticilerinden özür diliyorum. Eskipazar Belediye Başkanı olarak. İnşallah kırılan, dökülen tribünlerinde biz tamir ettireceğiz. Zararına karşılayacağız. Yani ben istiyorum ki yine kardeşliğimiz devam etsin. Taraftarlar dediğim gibi Yortan'ın taraftarı da güzel, bizim taraftarımız da güzel aslında. Ateşli taraftarlar var. İşte ateşle barut yan yana gelince patlama oldu. İkisi de taraftarlar da takımlarını çok seviyorlar. İkisi de iddiaları var. Özür, üzülerek söylüyorum. Böyle istenmeyen olaylar oldu. Ben tekrar Yortan taraftarından, belediye başkanımıza ve Yortan yönetiminden, yöneticilerimizden özür diliyorum. Yılmaz abiyle abim gibi severim. Yani aramızda en ufak bir sorun problem de yok. Maçtan sonra dediğim gibi yemeğimizi yedik, yine bizi güzel bir şekilde ağırladılar. Bir sorunumuz, sıkıntımız yok. İnşallah taraftarlar arasındaki sorunu da çözeceğiz.
Teşekkürler başkanım. Yılmaz Başkanım, siz neler söylemek istersiniz?
Tabii öncelikle hafta sonu oynanan Eskipazar Yortan maçındaki olaylar hepimizi fazlasıyla üzmüştü.
E, sporun asıl amacı kardeşlik ruhunun pekişmesi. Sporu toplumun geniş katmanlarına, özellikle genç kitleye yaymak. E, tabii burada çıkan olayları aynı zamanda spor bir temsil makamı. Biz asla ve asla orada üç beş kendilerimizin yaptığı bu olayları Eskipazar halkına da Eskipazar temsil eden arkadaşlara da mal etmiyoruz. Çünkü bizim aramızdaki hukukumuz, ilişkimiz, abi kardeşlik ilişkisi öte hiçbir zaman geçmemiştir. Tabii bazı şeyleri telafi etmek zor ama biz bir adım atıyoruz bugün burada. Belediye başkanımızın, yöneticilerimizin, başkanlarımızın birlikteliğinde. İlk defa belediye başkanımız, kulüp başkanımız önümüzdeki hafta içerisinde Yortan Spor'umuzun yaptığı idmanı beraberce izleyeceğiz. Orada futbolcularla ve taraftarla bir kaynaşma içerisinde olacağız. Sonrasında Yortan ekibi heyet olarak Eskipazar'a gidecek. Bu nahoş görüntüyü silmek, bertaraf etmek için bizler elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Önemli olan futbolda barışın, huzurun tesis edilmesi. Spora yakışmayan hadiseler oldu. İnşallah telafi etme yönünde de çabamız amacına ulaşacak.
Teşekkür.
Biz teşekkür ederiz.